Eylül ayındaki tutulmada boğa burçlarını para bekliyor. Çünkü ikinci evlerinde Jüpiter var. Para konularında şanslı bir dönemdeler. Biraz böyle modları düşebilir, inişli çıkışlı ruh halleri olabilir. Çünkü dördüncü evlerinde Ketu bulunuyor. Tutulmalar dördüncü ve onuncu ev akslarında olacak. Ama ev almak isteyenler, ev değiştirmek isteyenler, evlerine tamirat, tadilat yaptırmak isteyenler çok şanslı bir dönemdeler. Ufak tefek aksilikler olabilir Eylül ayında. Modlarını düşürmesinler. Eylül'den sonra çok çok güzel işleri ilerleyecek. Hatta atanmak isteyen, iş değişikliği, terfi yapmak isteyen varsa onlar için de çok güzel bir süreç başladı. Bir yıl boyunca bu anlamda çok şanslı bir süreçteler. Boğalar bu süreçte aile hayatlarına, iç huzurlarına çok özen göstersinler. Dalgalı süreçler yaşayabilirler. Bu süreçlerde Jüpiter'in çok güzel desteği olacağı için özellikle finansal noktada inanılmaz güzel bir destek sağlayacak. Kariyerde yükselme adına da çok şanslı ve bereketli bir süreçteler. Fırsatları görsünler, kaçırmasınlar.